Evet Sinan merhaba, ne yapıyorsun?
Merhabalar, merhabalar, hayırlı sabahlar. Vallahi e, buraya tohum ekeceğim. E, yerini düzeltiyorum. Domates, biber, patlıcan. E, böyle hafifçe de kazıp yani e, toprağı bulgur gibi olmak, e, tohumu böyle e, sektirmek.
Hmm.
Atıyorum tohumu.
Şimdi toprağı böyle eşeliyorsun hafiften, bulgur gibi yapıyorsun.
E, evet. Evet, aynen. Aa, naylonu üzerine vereceğim.
Evet. Hı hı.
Aa, sulayacağım.
Evet.
Aa, hafifçe ne o olacak.
Güzel.
Domates, biber, patlıcan. Evet. İşte böyle ekilir. Tohum ekilir böyledir. Bostan tohumu.
Evet Sinan domates, biber, patlıcan tohumunu buraya ekecekmiş.
Aynen. Ee, inşallah bana abone olursunuz.
Sadıl diyoruz biz buna. Sadıl değil mi?
Evet, Salim.
He, sadıldaki sevdil biçini.
Evet. Yani aklı sevdil biçini valla.
Rında.
Yani aslında sevdil çelik ama.
Hoş. Hmm, iyi, iyi, güzel Sinan.
İnşallah bana abonesiniz. Aa, sizleri çok seviyorum. O abone olan e, butona basın. İnşallah bana abone olun ya. Neden öyle yapıyorsunuz bana? Ya sizin seviyorum ya. Hani siz beni seviyordunuz. Hani bana aboneydiniz. Neden böyle yaptınız bana? Kırılıyorum bak size. Üzülüyorum bak. Bana abone olun. Bak böyle doğal doğal toprağı kazıyorum hafifçe. Evet, domates, biber, patlıcanlarımı ekelim inşallah. Kahvaltı yaptınız mı, yapmadınız mı? Ben kahvaltıyı yaptım valla. Yapar yapmaz hemen geldim, işe başladım. Görüyorsunuz.
Harikasın Sinan. İyi çalışıyorsun.
Aynen öyle. YouTube fenomeni ineği de bağladı. İneğim de otlanıyor. Ay maşallah.
Öyle mi?
Aynen öyle. Sizleri seviyorum ya. Vallahi sizleri çok seviyorum.
Şimdi Sinan şu naylonu bu şeyin üstüne mi sereceksin?
Bak. He, o naylonu evet böyle seneden böyle altında e, e, yeşerecek.
Mışarın üstüne mi sereceksin? Mışar. Hı. Yeşerecek.
Heh, evet aynen.
Güzel.
Sulayacağım böyle hortumla.
Tabii sulamamak olmaz. Şimdi buradaki de hayvan gübresi galiba değil mi Sinan?
O da e, evet hayvan gübresi.
Ee, şimdi buraya eşeliyorsun. Şu hayvan gübresini de şey yapacaksın.
Evet, evet. Atacağım böyle hafifçe.
Hafif buraya, buraya serpeceksin değil mi?
E, hafifçe serpeceğim.
Serpeceksin. Ondan sonra naylonu sereceğiz.
Aynen öyle. Ne naylon.
Birkaç gün bekleyecek. Gelip tohumu ekeceğiz.
Evet, bir beş gün, on gün he.
Güzel.
Evet.
Peki son olarak hayranlarınıza ne demek istersiniz Sinan Bey?
Vallahi onları çok seviyorum. Onları e, selamlarla, saygılarla sunuyorum. Onların ellerinden öpüyorum. İnşallah bana abone olmayı unutmasınlar.
Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorsunuz değil mi?
Aynen öyle. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum.
Hayranlarınızın. Evet.
Selamlarla, saygılarla sunuyorum. Sizlere de buyurun çalışalım. İşte görüyorsunuz. Çalışmak böyle.
Evet.
Aynen öyle. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hayırlı sabahlar. Bana abone olmayı unutmayın. Lütfen bana abone olun. Sizleri seviyorum. Hani beni seviyordunuz. Evet.